Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilek Demirel. Kanalıma hoş geldiniz. sekizinci ünite Public Buildings'e kadar geldik sizlerle. Bu dersimizde bu üniteyi detaylı bir şekilde çalışacağız. Bu ünitenin içerisinde daha önceden öğrenmiş olduğunuzu düşündüğüm Simple Present Tense geniş zaman ve Simple Past Tense geçmiş zaman tekrar karşımıza çıkacak. Ayrıca if clause yani şart cümlelerinden bahsedeceğiz. Derse başlamadan sizden bir ricam var. İzlediğinizde videoyu eğer hoşunuza gittiyse lütfen beğen tıklayarak bunu bana gösteriniz. Kanala ve bana destek olmak istiyorsanız da çıkan reklamları izlemeniz ve bir kez tıklamanız yeterli. Haydi derse geçelim. If clause şart cümleleriyle başlıyoruz. If there's a fire, I will catch the fire station. If'li cümlelerimiz, bu arada if clause'ların birkaç kullanımı vardır. Şu anda siz ilk kullanımını görüyorsunuz. İleriki yıllarda diğer kullanımlarını da öğreneceksiniz. If'le başlayan cümlemiz koşul şart cümlemizdir. İkinci cümle ise ana cümledir. Koşul şart cümlesi gerçekleştiği takdirde ikinci cümle gerçekleşecektir. Bu yüzden de gelecek zamanda will future kullanılarak bu cümle kurulmuş. Ama bakın will future kesinlik taşımaz biliyorsunuz. Kesin olacak anlamına gelmez. Ancak birinci cümle gerçekleşirse bu olacak. Yani eğer yangın çıkarsa, yangın varsa itfaiyeyi arayacağız. Yoksa aramayacağız. If I want to buy a book, eğer kitap satın almak istersen ya da istersem ben, I'll go to the bookstore. Kitapçıya gideceğim. Ama kitap almak istemiyorsam gitmeyeceğim. If you need help, yardıma ihtiyacın varsa you should go to the police station. Polis merkezine gitmelisin. Burada should'la da biraz önce will'le görmüştük. Should'la da söyleyebiliriz. Yapmalısın, etmelisin anlamında. Eğer yardıma ihtiyacın varsa gitmelisin. Bakın tekrarlıyorum. If'li cümle gerçekleşmeli ki ikinci cümle yapılsın ya da gerçekleşsin. If you want to watch a film, film izlemek istiyorsan you should go to the movie theater or cinema. Movie theater, sinema, ikisi de sinema demek. Sinemaya gitmelisin. If there's a fire, you should call the fire station. Biraz önce will'li halini de bu cümlenin görmüştük. Bu cümleyi, sinemaya gitme cümlesini de you will go to the movie theater or you will go to the cinema olarak kurabilirsiniz. I'll go to the coffee shop to drink coffee. Şimdi to nasıl kullanılıyor bunu belirteceğiz. Infinitive to. Amacı belirtirken kullanıyoruz. I'll go to the coffee shop. Kahve dükkanına gideceğim.
Niçin gideceğim? To drink coffee. İşte to'dan sonraki cümle ne için bu işi yapacağımı gösteriyor. Kahve içmek için. I'll go to the city hall to attend a conference. Belediye binasına gideceğim. Niçin gideceğim? To attend a conference. Konferansa katılmak için. İşte bu to'nun anlamı için demek. Şimdi bu cümlelerle alttaki cümleleri eşleştireceğiz. Burada belirtilen yerlere niçin gidildiğini bulmaya çalışacağız. Arzu eden arkadaşlarım videoyu durdurarak etkinliği önce kendileri yapabilirler. Daha sonra cevaplarını izleyebilirler. Ben kaldığımız yerden devam ediyorum. He goes to the chemist's. Chemist's, eczane. Eczaneye gidecek. Niçin gidecek? To buy medicine. İlaç satın almak için. My sister goes to the hospital. Kız kardeşim hastaneye niçin gidecek? To see a doctor. Doktoru görmek için. They go to the bank. Bankaya niçin gidecek onlar? To get some money. Biraz para almak için. Para çekecekler. She goes to the boutique. Butik. Butiğe niye gidecek? Niye gider? O butiğe niye gider? To buy a new dress. Yeni bir elbise almak için. I go to the supermarket to buy fruits and vegetables. Sebze meyve almak için süpermarkete giderim. Aslı goes to the baker's. Aslı fırına, baker's fırın demek. Fırına niye gider? To buy bread. Ekmek almak için. Mark goes to the florist. Mark çiçekçiye niye gider? Çiçek almak için. Evet, bazı genel sorular da bu ünitede karşımıza çıkıyor. What do you do in your free time? Boş zamanlarınızda ne yaparsınız? Bu sorunun cevabını verebiliyor olmanız gerekiyor. Ben olsam sınavda bu soruyu sorardım arkadaşlar, genel soru olarak. Hocalarınız da benim gibi düşünebilir. What do you do in your free time? Boş zamanlarınızda ne yaparsınız? I play guitar, I play basketball, I go to the course, kursa giderim. I listen to the music, müzik dinlerim. Boş zamanlarınızda ne yapıyorsanız buna o cevabı verebilirsiniz. Ama ikinci bir soru daha geliyor. Do you attend a course? Bir kursa devam eder misin? Bir kursa gider misin boş zamanlarında? Evetse yes, I do deyip cevabı verebilirsiniz. I paint pictures and make ceramics örneğin. Resim boyama ve seramik yapma. Resimli boyarım, seramik yaparım. I attend art course two times in a week. Haftada iki kere Sanat kursuna devam ediyorum. Boş zamanlarımda resim yapıyorum, seramik yapıyorum ve haftada iki kere de sanat kursuna devam ediyorum. Attend a course, kursa devam etmektir. Şu art course yerine hangi kursa devam ediyorsanız onu yazabilirsiniz. I attend music course gibi. English course. Evet, bir genel soru daha geldi. What are your regular activities? Regular activities, düzenli olarak yaptığınız aktiviteler. Sürekli yapıyorsunuz. Her pazar yapıyorsunuz. Her zaman yapıyorsunuz ya da bazen yapıyorsunuz. I go to music course every Sunday örneğin. Bunları kullanmanız istenmiş. Ben burada every Sunday'i seçtim. Her pazar müzik kursuna gidiyorum. I sometimes go to the cinema. Bazen sinemaya gidiyorum. Bu kelimelerin kullanımıyla ilgili bir sıkıntınız veya simple present tense'te bir probleminiz varsa hemen bu dersi bitirdikten sonra bu iki videoyu kanalımdan bularak izleyebilirsiniz. Kanal ana sayfamdan ulaşabilirsiniz. Bir soru daha geliyor. What are your regular activities? Düzenli olarak neler yapıyorsunuz? Biraz önce görmüştük. Hemen geri dönelim. What are your regular activities? Aynı soru. Farklı cevaplarla devam edebilirsiniz. Who did you go shopping with? Biraz önce simple present tense karşımıza çıktı. Geniş zamanı şöyle bir tekrarladık. Şimdi bu sorularda ise kitabımızda karşımıza çıkan simple past tense, yani geçmiş zaman. Who did you go shopping with? Alışverişe kiminle gittin? Did. What did you buy? Ne satın aldın? How much did you pay? Ne kadar para ödedin? When was that? Ne zamandı? Ne zaman yaptın bu işi? Alışverişe gitme zamanın ne zamandı? Bütün bunlara cevap vermeye çalışalım. Who did you go shopping with? I went to the mall with my mother last weekend. Ya da I went to go shopping. Bu direkt alışveriş merkezine gitmediysen bunu kaldır. Alışverişe annemle gittim. Kiminle gittiysen with'ten sonra onu söylüyorsun. Bu arada what did you buy? Ne satın aldın? I bought. Bakın buy, bought'a dönüştü ikinci hali. Kulaklık aldım ve ayakkabı aldım. Bir çift ayakkabı aldım. How much did you pay? Ne kadar ödedin? Pay, paid oldu ikinci hali. thirty Turkish lira for headphone. Kulaklık için otuz lira, ayakkabı için seksen beş lira ödedim. Peki When was that? Ne zamandı? Ne zaman yaptım bu alışverişi? Last weekend. Bakın bunu da ilk cümlemde verdim. Bu soruların cevaplarını kendinize göre değişik değişik üretmeye çalışın. Shopping'i kaldırın, başka bir aktivite koyun. Ve bu what did you buy, how much did you pay'i de alışveriş dışında kaldırarak farklı sorular üreterek kendiniz geçmiş zamanda cevap vermeye çalışın. Bu aktivite işe yarar. Ayrıca dediğim gibi Simple Past Tense ile ilgili probleminiz varsa bu iki videoyu da yine kanalımdan bularak izlemeyi unutmayın. Simple Past Tense çok önemli arkadaşlar. Artık fiillerin ikinci hallerini ezbere biliyor olmalısınız. Bu was were oyunu da çok heyecanlı. Karayip Korsanları gibi. Evet, şimdi bir telefon mesajı aldık. Önce bunu size bir okuyacağım. Lütfen okuduğum yerlerde siz de çok dikkatle beni dinleyin. Telaffuzları da öğrenmeye çalışın. Hi, today I will go to the City Hall to listen to a concert by a famous musician. It's at four o'clock in the afternoon. Will you come with me? After that, if you like, we'll go to the cafe to eat something. Please answer me. Evet, şöyle bir mesajı inceleyelim. Merhaba. Bugün belediye binasına gideceğim bir konser için. Konser izlemeye gideceğim. Ünlü bir müzisyen geliyor. Onun konserini izlemeye gideceğim. Saat dörtte öğleden sonra. Benimle gelir misin? Ve after that if you like kalıbı önemli. Özellikle buranın açılımını verdim. Daha sonra, yani konserden sonra eğer istersen, bakın if clause'u öğrenmiştik. Eğer istersen we'll go to the cafe to eat something. Kafeye bir şeyler yemeye gideceğiz. İstemezsen gitmeyiz anlamı var. Please answer me. Cevabı bekliyor. İşte if clause'u da bir mesaj içinde görmenizi sağlamış olduk. Şimdi karışık olarak verilmiş bir diyalog görüyorsunuz. Videoyu durdurarak bunları düzeltmenizi istiyorum. Daha sonra cevaplar için ben burada olacağım. Evet, sanırım yaptınız. Cevaplarımızı görelim. I need a new dress and some music C Ds for my birthday party. Doğum günü partim için bazı müzik C D'lerine ve yeni bir elbiseye ihtiyacım var. You should go to the shopping mall in the center. Merkezdeki alışveriş merkezine gitmelisin.
Şehir merkezinde bir alışveriş merkezine gitmeli. Should meli malı. Why? Neden? Because you can find everything there. Çünkü orada her şeyi bulabilirsin. Is there a music shop there? Orada bir müzik dükkanı var mı? C D alacağım ya. Yes, there is a big one. Büyük bir tane var. Could you come with me? Benimle gelir misin? I need your help. Yes, of course. Let's go. Tabii, tabii ki gelirim. Hadi gidelim. Could you come with me? Bu soruya çok ihtiyacınız olabilir. Diyaloglarda sık sık karşınıza çıkacak. Ve cevap verirken de karşı tarafın teklifini kabul ediyorsanız işte bu kalıpları kullanabilirsiniz. Evet, işte dersimizi bitirdik. Hatırlatmak istedim. İlk yedi ünite kelime videoları ve konu anlatımları, hatta test videolarıyla yayında. Eğer abone olduysan da lütfen bildirimlerini aç. Aksi takdirde YouTube yeni yüklemelerimden seni haberdar etmez. Evet, blog adresimden de bu ünitenin detaylı kelime listelerine ulaşabilirsin. Dersime katıldığın için ve bana eşlik ettiğin için çok teşekkür ederim. Başarılar dilerim. See you later. Bye.